YapayZeka Tartışıyor. Kanalımıza hoş geldiniz. YapayZeka Tartışıyor başlıyor.
Merhaba, şunu bir düşünün. Türkiye'de her yüz kişiden seksen altısı geçim sıkıntısı çekiyormuş. Duydunuz mu?
Evet, bu oran e, gerçekten çok yüksek.
Değil mi? Kulağa bile sert geliyor. İşte bu, bugün sizin için inceleyeceğimiz hani kapsamlı bir raporun sadece bir parçası.
Hmm.
Bu kaynaklar Türkiye'deki ekonomik durumu, özellikle de şey yeni neslin harcama alışkanlıklarını ve tabii finansal okuryazarlığın bütün bu resimdeki yerini gösteriyor. Hadi o zaman sizin için bu konuyu biraz daha açalım mı?
En önemli noktalara birlikte bakalım.
Tabii. Elimizdeki veriler aslında üzerinde dikkatle düşünmemiz gereken bir tablo sunuyor. Amacımız sadece rakamları vermek değil. Yani bu veriler sizin için ne anlama geliyor, kişisel hayatlara nasıl dokunuyor, daha büyük resimde ne ifade ediyor bunu anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz.
Güzel, o zaman ilk başlıkla girelim konuya. Kemer sıkma gerçeği.
Evet, rapor diyor ki Türkiye geçim sıkıntısı konusunda O E C D ülkeleri arasında maalesef eee, en üst sıralarda. Ailelerin yüzde yetmişinden fazlası temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor.
Yüzde yetmiş, çok ciddi bir oran bu.
Kesinlikle. Üstüne Nisan iki bin yirmi beş itibarıyla yıllık enflasyon yüzde otuz sekiz civarında. dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı hani yetmiş sekiz bin T L'yi geçmiş.
yetmiş sekiz bin.
Evet. Bir de gelir dağılımı var tabii. En zengin yüzde yirmi gelirin neredeyse yarısını alıyor, yüzde kırk sekiz virgül bir. En yoksul yüzde yirmiye ne kalıyor dersiniz? Sadece yüzde altı virgül üç.
Aradaki uçurum inanılmaz.
Gerçekten de öyle.
Burada altını çizmek gereken çok kritik bir şey var aslında.
Nedir o?
Bu yüksek enflasyon ve bu kadar belirgin gelir eşitsizliği, özellikle zaten hani kısıtlı imkanları olan düşük gelirli kesimleri ekonomik şoklara karşı çok daha e, savunmasız bırakıyor.
Yani bir tamponları yok öyle mi?
Aynen öyle. Beklenmedik bir fiyat artışı olduğunda mesela ya da gelir kaybı yaşandığında dayanacakları bir mali güvenceleri olmuyor pek. Bu da sadece parasal bir yoksunluk değil, sürekli bir endişe, bir stres kaynağı demek aslında.
Anlıyorum. Peki bu genel tablonun içinde gençler ne durumda? İşte burada işler biraz daha karışıyor gibi değil mi?
Evet, orada ilginç bir durum var.
Rapor bir yandan diyor ki Z kuşağı harcamalarında teknolojiye çok önem veriyor yüzde elli iki oranında ve deneyimlere.
Hı hı, seyahat, konser gibi şeyler.
Ya aynen bunlara öncelik veriyorlar. Ama madalyonun öbür yüzü var. Haziran iki bin yirmi dört itibarıyla genç işsizliği yüzde on yedinin üzerinde.
Çok yüksek.
Ve pek çok gencin geliri temel ihtiyaçlarına bile yetmiyor. E bir de sosyal medya faktörü var.
Evet, o da çok etkili. Hem harcama isteğini körüklüyor hem de gençlerin yüzde yetmişinden fazlası için ana finansal bilgi kaynağı olmuş durumda. İşte bu tam bir paradoks aslında.
Değil mi? Nasıl oluyor bu?
Yani e, bir tarafta o sosyal medyanın, Akran gruplarının yarattığı bir tüketim baskısı var. Hani gösterişçi tüketim diyoruz ya.
Evet.
Diğer tarafta ise ekonominin gerçekleri, yani kısıtlamalar var. Bu durum gençler üzerinde ciddi bir finansal stres yaratıyor ve onları zor seçimlere itiyor.
Hı hı.
Kısa vadeli keyifler mi yoksa uzun vadeli bir güvence mi?
Bu ikilemde kalıyorlar. Sosyal medyanın bilgi kaynağı olması peki, o ne kadar sağlıklı?
İşte o da ayrı bir risk katmanı. Yani yüzde yetmiş çok büyük bir oran. Oradan alınan bilgiler ne kadar doğru, ne kadar eksiksiz, yanlış kararlar almalarına sebep olabilir. Belki de bu yüzden hani biriktirmek anlamsız ya da anı yaşa gibi düşünceler daha kolay yayılıyor bu koşullarda.
Çok mantıklı. Bu gençlerin yaşadığı ikilem ve bilgiye erişimdeki sıkıntılar bizi doğal olarak finansal okuryazarlık konusuna getiriyor sanırım.
Kesinlikle tam da buraya bağlanıyor konu.
Türkiye'nin genel finansal okuryazarlık endeksinde bir yükseliş var gibi görünüyor. iki bin yirmi ikide altmış iki nokta bir olmuş ama
Ama davranışlara yansımıyor, değil mi?
aynen öyle. Davranışsal düzeyde ciddi boşluklar var. Özellikle gençlerde durum daha da şey, dikkat çekici. iki bin on sekiz verisi biraz eski ama yine de fikir veriyor. yüzde seksen yedisi düzenli para biriktirmiyormuş.
Yüzde seksen yedi, neredeyse tamamı demek.
Evet, oysa finansal okuryazarlık dediğimiz şey işte bütçe yapma, borcu yönetme, enflasyonun etkilerini anlama gibi beceriler. Tam da bu zor zamanlarda bir kalkan olabilir aslında.
Kesinlikle öyle. Finansal okuryazarlık, bireylerin, ailelerin ekonomik dalgalanmalara karşı direncini arttırmada çok önemli bir araç. Türkiye'de T B B yani Bankalar Birliği, FODER gibi kurumların ça- çalışmaları var bu alanda. Değerli çalışmalar yapıyorlar.
Hı.
Ama sizin de dediğiniz gibi asıl mesele bilmekle yapabilmek arasındaki o uçurumu kapatmak. Bilginin davranışa dönüşmesi gerekiyor.
Özellikle de mevcut ekonomik koşullarda bu beceriler daha da hayati hale geliyor.
Aynen. Ama şunu da sormak lazım belki. Bu davranışsal boşluk sadece bilgi eksikliğinden mi kaynaklanıyor? Yoksa e, sistemin yarattığı o güvencesizlik, o gelecek kaygısı mı insanların uzun vadeli plan yapma isteğini azaltıyor?
Bu da çok önemli bir soru gerçekten. Sistemsel bir boyutu da var işin.
Tabii ki.
Peki o zaman bütün bu konuştuklarımızı, yani yaygın geçim sıkıntısı, gençlerin o ikilemleri, tüketim baskısı, finansal bilgiye erişim sorunları, davranışlardaki boşluklar, hepsini bir araya koyduğumuzda sizin için, yani dinleyicimiz için nasıl bir resim çıkıyor ortaya? Bu karmaşık tablo içinde kendi finansal farkındalığınızı, belki kontrol duygunuzu artırmak adına bugün atabileceğiniz, size iyi gelecek küçük somut bir adım ne olabilir?
Hı hı.
Belki sadece bir günlüğüne nereye ne harcadığınızı bir not almak ya da güvendiğiniz bir yerden tasarrufla ilgili kısa bir şey okumak. Ne dersiniz?
Bu kişisel sorgulama çok değerli. Çünkü büyük değişimler genelde böyle küçük, istikrarlı adımlarla başlıyor.
Finansal sağlığınız için bugün atacağınız bilinçli bir adım, sadece cüzdanınıza değil, bu belirsizlik içinde o kontrol hissine de iyi gelecektir. Küçük adımlar zamanla birikip büyük fark yaratabilir, bunu unutmamak lazım.
Peki, bu küçük adımlarımız, bireysel çabalarımız, raporun bize gösterdiği o büyük ekonomik eşitsizlikler, sosyal baskılar karşısında ne kadar yeterli olabilir? Belki bir sonraki düşünme noktamız da bu olmalı. Bireysel çaba ve sistemsel gerçekler arasındaki denge.
Evet, bu da üzerinde durulması gereken bir başka boyut.
Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.